Evet, Google şerefsizim benim aklıma gelmişti dediğim bir şey yaptı. Seyahat planlamayı sevenler gerçekten bu aracı çok sevecek. Google'ın yeni yapay zeka destekli Flight Deals aracından bahsediyorum arkadaşlar. Yani şu, aslında bu vardı. Türkiye'de de şimdi kullanıma açıldı. Gerçekten uygun fiyatlı ve hayaliniz, hayalinizdeki tatili bulmayı kolaylaştırıyor. Manuel e, tek tek işte nereye gideceğinizi araştırma devri bitti arkadaşlar. Yazıyorsunuz işte ben iki günlük hafta sonu tatili, İşte Orta Doğu, işte e, ne seviyorum, şavurma seviyorum şeklinde, yani e, normal ChatGPT'ye yazar gibi istediğiniz şeylere giriyorsunuz. O size buna uygun ülkeleri ve yani şehirleri çıkartıyor ve fiyat listesini çıkartıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten çok eğlenceli. Yani zaten böyle şeyler, uçak bileti aramak çok eğlenceli. Yapay zekayla çok daha güzel oldu arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Flight Deals, Google Flight Deals ne yapıyor? Bu Google'ın yapay zeka destekli bir uçuş keşif aracı. Amacı uygun fiyatlı ve kriterler, sizin kriterlerinize uygun seyahat önerilerini sunmak ve esnek tarihli ve esnek destinasyonlu, yani dünyanın her tarafı, ne tarafa, bazen ne tarafa, nereye gideceğinize karar veremiyorsunuz. O size yardımcı oluyor. Daha doğrusu siz nasıl hissettiğinizi, nereye gitmek istediğinizi yazıyorsunuz. O size uçak, en ucuz uçak biletini çıkartıyor. Yani buradaki e, asıl mesele en ucuz olması, en ucuz uçak biletlerini ve e, sizin isteğinize göre e, otomatikmen çıkarması. Yani tek tek manuel olarak ya işte ben Bahreyn'i araştırayım, ya işte Kuveyt'i araştırayım, ya da işte Karadağ araştırayım ve vesaire vesaire diye şeklinde tek tek girmenize gerek yok. Burada hepsini çıkartıyor. Bunun en ilginç yanı arkadaşlar, yani nereye gideceğinizi girmenize gerek yok. Sadece işte ben e, ne Asya yemekleri yemek istiyorum veya işte en iyi şey yemek istiyorum vesaire. Şimdi yapacağız, göreceğiz. Hemen girelim arkadaşlar. Nasıl giriyoruz? Google Flights ya da Google Uçuşlar yazıyoruz Google'a. Şimdi direkt çıktı site. Bu arada bu beta versiyonu, onu da söyleyeyim. Henüz geliştirilme aşamasında. Şimdi şurada bakın. Yani şuradan normalde şuradan da ara, arama yapabiliyorsunuz tabii ki. İşte gidiş dönüş, nereye gideceğinizi vesaire yazabiliyorsunuz. Bu normal. E, buradan da gerçekten çok uygun fiyatlar çıkıyor. Şimdi bunun yapay zekasını tanıttı. Şurada hemen tıklıyorsunuz, fırsatları keşfet. Şimdi açılan sayfada işte ne zaman, nereye ve nasıl seyahat etmek istiyorsunuz diye soruyor. Burada işte diyelim ki hafta sonu, tamam mı? Aralık ayı, işte e, iki günlük. Ondan sonra ne seviyorum? E, işte doğa seviyorum. Yani ne istiyorsanız burada onunla sohbet eder gibi çok doğal bir dille yazabiliyorsunuz. İşte E, doğa seviyorum. Ondan sonra e, yemeği yemekleriyle ünlü bir şeh, şehir, şehre gitmek istiyorum. Yani biraz abartıyorum ben şu anda. E, ondan sonra e, etkinlik etkinliklerin bol olduğu bir şehir olsun mesela, tamam mı? Buraya istediğinize göre yazıyorsunuz. Şimdi yani ben nereye gideceğime karar veremedim ama ucuz olsun. E, aynı zamanda güzel bir şehir olsun. Bu isteklerime göre bir şehir olsun diyorsanız böyle tıklıyorsunuz, aratıyorsunuz. İşte gidiş dönüş Aralık ayında bak direkt mesela çıktı Gaziantep. Neyse, yemekleriyle ünlü bir şehir. Gaziantep çıktı. Örnek İzmir mesela. Atina çıktı. Tamam mı? iki günlük. Hemen bakalım iki günlük mü? Evet. on iki Aralık, on dört Aralık altı bin liraya gidiş dönüş. Ben bu fiyatları Skyscanner'dan da kontrol ettim. Gerçekten fiyatlar en ucuz. Yani Skyscanner'daki fiyatlarla e, fiyatlar çıktı gerçekten. Çünkü arkadaşlar zaten bu üç yüzden fazla hava yoluyla ve partner e, şirketlerle ortaklığı var. E, ve bunların hepsini tarıyor otomatikman, size en ucuzunu e, hem bağlantılı uçuş yani aktarmalı uçuş hem de direkt olarak çıkarıyor. İşte Budapeşte var, Roma var, Bologna var e, vesaire vesaire. Mesela bunu belirtmedik. Mesela yurt içi, şehir içi mi, şehir e, şey yurt içi mi, yurt dışı mı? E, mesela şehir dışı yazalım. Şey, e, yurt dışı yazalım. Başka bir şey arama yapalım. Ben deniz tatili istiyorum. Ondan sonra e, dört beş dört beş gün olsun. Bu konuda esneyim. Tamam mı? Ondan sonra işte e, hemen e, şey ne yazayım? Ucuz olsun. Ucuz bir ülke olsun. Başka ne yazalım? Şu anda aklıma gelmiyor. E, hangi ayda olsun? Diyelim ki Ocak ayında. Ocak ayında. Tamam mı? Aklıma bunlar geldi. Şimdi bunları yazdım. Yani ben o ülkenin işte özellikleri hakkında bilgim yok. Ben sadece bunları giriyorum. O bana zaten çıkarıyor. Bak neresi? Mısır. Gerçekten Mısır çok uygun bir ülke. Yani ben benim benim bu özel, ülkenin özelliklerini araştırmama tek tek gerek yok arkadaşlar artık. Yani bunu hemen yapay zeka sizin için yapıyor. Mesela Tayland. Hani e, deniz tatili için çok iyi bir yer değil ama yine e, güzel, yani en azından şey e, alternatif sunmuş diyeyim. Mesela Luxor güzel. E, bu yeni başladı bu arada. E, İskenderiye. Mesela Filipinler deniz için güzel, yani daha sörf için falan filan dalış alanları var. Mesela burada da yazıyor bak ne oldu, dalış alanları, kumsallar. İşte mesela Tanca, Fas, e, yine denizi güzeldir. E, bundan sonra Mısır var, Şarm El Şeyh var, Giza. Tabii ki şu anda geliştirilme aşamasında, bunu da tekrar belirteyim. Yani bakın şurada size dört bin liradan, buradan da en ucuzu seçebilirsiniz. Nerede? Fiyat. Mesela buradan belirliyorsunuz zaten, işte yirmi bin liraya aş-, aşmasın. E, filtreler mesela tek yön olsun ya da gidiş dönüş olsun. Buradan hani bir sürü, bak burada bir sürü şirketle anlaşması var. Ee, ekonomi ama şey yok. En ucuzunu çıkar diye şey yok. Mesela iki bin liraya bile var. kırklar. Ee, burası neresiydi? Ee, Kıbrıs mıydı? Tam hatırlayamadım. Ürdün mesela, işte Malta var, Tunus var. Her yer çıktı. Mesela bir başka arama yapalım. Neresi olsun? Hemen şöyle e, başka bir şey bakayım. Mesela on günlük Bir tatil istiyorum. Tamam mı? Ee, işte Latin Amerika olsun. Latin Amerika ülkesi e, ama ucuz olsun. Ama ucuz olsun. E, güvenli olsun. Tamam mı? Güvenli olsun. E, Şubat ayında gitmek istiyorum. Ya bunları da yazmana gerek yok. Ben cümle olarak yazdım. Tamam mı? Otomatikman bize çıkartıyor şimdi. Neresi mesela? Meksika, Cancun. Ya zaten dünyanın en turistik yerlerinden bir tanesi Cancun ve güvenli gayet. Mesela e, en güvensizleri falan çıkarmadı ilk seferde. O yüzden takdir ettim. Yani otuz iki bin liraya gidiş dönüş bilet çıkartıyor size arkadaşlar. Bakalım hemen bir tanesini tıklayalım mesela. Bakın bir aktarmalı Air Europa çok iyi fiyat yani bu arada otuz iki bin liraya gidiş dönüş e, gidip gelebiliyorsunuz. Madrid aktarmalı, tabii ki Schengen vizesi lazım. Bunu da belirteyim. İşte Sao Paulo, Brezilya inanılmaz bir fiyat. Yani ben zaten e, Latin Amerika düşünüyorum biraz da o yüzden yazdım. Ve bu yine bir aktarma Madrid sanırım bu da. E, Madrid aktarmalı. Bunun için de Schengen vizesi lazım. otuz dört bin lira. Ya isterseniz ya ben direkt uçuş istiyorum diyorsanız buraya onu yazıyorsun. Yani ben mesela aktarmasız nerede? Ya, yalnızca aktarmasız, hani param varsa ben aktarmasız istiyorum. Bak Sao Paulo elli bin lira. Ya zaten siz Türk Hava Yolları'nın sitesine girseniz de hani bu fiyatı göreceksiniz ama yani burada çok rahat, çok hızlı bir şekilde sizin isteklerinize göre en uygun fiyatı çıkartıyor. Yani mesela Brezilya'da ne bileyim işte e, yani herhangi bir ülkede neyin meşhur olduğunu bilmiyorsunuz veya e, işte henüz destinasyonunuza karar vermediniz. Bu çok gerçekten çok işe yarıyor bu konuda. Mesela bu ayrıca bu kışı değerlendirebileceğimiz bir şey yazalım. Mesela e, bu kış hem kayak yapabileceğim hem yemeklerinin çok güzel olduğu, e, bunun dışında e, işte çok da pahalı olmayan e, bir haftalık tatil planlıyorum. Buna göre uçak biletleri bul. Yani bunu bile yazmanıza gerek yok. Ne istiyorsanız onu yazın yeter. Ee, mesela ne çıktı? Kayak yapabileceğim Niş. Demek ki burada kayak yapılıyor. Yani e, bilmiyorum hiç Sırbistan'ı e, ama vardır yani. Andorra mesela. Andorra'da var. Mesela buradan detaylarını, detaylarına da girebilirsiniz. Mesela e, işte farklı uçuşlar da var. Mesela şöyle. Mesela altı bin liraya Andorra'ya gidiş dönüş var. İşte Priştine var, Saraybosna var. Mesela Livigno, İtalya çıktı mesela. Bak direkt daha çıktı. Hiç bu şehri bilmiyorum bile. Yani böyle size farklı farklı bakın seçenekler sunuyor. Bir sürü Polonya, işte Bovec, Slovenya. Demek ki ha, ucuz yazdığım için bunlar çıktı. Mesela ucuzu sileyim. Çok, yani çok da pahalı olmayan yazdım. Bunu sileyim.
En meşhur örnekler çıkar zaten, İsviçre vesaire. Ee, özellikle bak direkt Zermatt çıktı zaten. Yani en pahalılarından bir tanesi ama inanılmaz ucuz. Bilete bakar mısın yani? üç bin iki yüz liraya gidiş dönüş İsviçre'ye bilet alıyorsun. E, hatta Zermatt'a aktarmasız olarak. Dur bakayım, direkt direkt mi gidiyorsun Zermatt'a yoksa oraya var mı? Ha, Cenevre'ye gidiyorsun. Cenevre'den geçiyorsun. E, ona göre yani. Onu bile hesap ediyor yani hani e, nereden geçeceğini. İşte Innsbruck var, Avusturya daha pahalı seçenekler tabii. İşte e, Cortina bilmem ne var. Erzurum var. Yani şey, yurt içi, yurt dışı yazmadığımız için böyle çıktı ikisi de. Ha, mesela Türkiye içi diyelim. Ya Türkiye mesela yurt içi e, ne diyeyim e, işte müzeleriyle ünlü, e, yemekleri de güzel. Yemek yani yemek birinci şey, kırmızı çizgimizdir. Yemek olma, olması lazım yani. Yemekleri de güzel olan e, işte e, iki günlük hafta sonu olabilir mesela. Hafta sonu olabilir. E, bundan sonra e, hangi ay için diyeyim işte Şubat ayı için bir tatil planla. Şey bir şey Şubat ayı için uçak bileti göster. Bunları bile yazmaya gerek yok da yazayım hadi. E, yapay zekayı çok yormayalım. Ama çıkmadı bu kadar. Kısalım. Şubat diyelim. Evet, yorduk. Yurt içi yurt demek ki şunu bir sileyim ya da iki günlük diyeyim. Müzeleriyle ünlü yazınca hiç çıkmadı. Evet, şunu sileyim. Yemekleriyle ünlü iki günlük hafta sonu olabilir. E, yurt içi tatil. Planlayalım bakalım. Mesela Antep hemen bize en ucuz bileti çıkardı Antep'e iki bin liraya. Antep'e gidiş dönüş bilet alabiliyoruz. Ha bu arada burada normalden, yani normal bu ucuz bilet mi pahalı mı biz nereden bileceğiz? Bakın burada zaten yazıyor normalden. Yani normalde bu bilet işte e, e, Kasım'ın yirmi ikisinde normalde yüzde kırk dört daha pahalı oluyormuş. Yani bu şu anda yüzde kırk dört daha ucuza alabiliyoruz. Bu gerçek veriler arkadaşlar, kandırmaz yani bunlar e, hiçbir şekilde. Çünkü zaten e, algoritmadan ayarlıyor otomatikman bu şeyleri, verileri. O yüzden e, gayet doğru arkadaşlar. Yani bakın Trabzon var, Mersin var. İşte yemekleriyle Mersin, yine aynı şekilde Şanlıurfa. Ya sadece istediklerimize göre şeyler çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Tabii ki şu an beta aşamasında dediğim gibi arkadaşlar, şu anda Google bunun beta olduğunu söylüyor. Yani sizden, e, hepimizden geri bildirim alacak. E, bu yapay zeka aramalarını daha iyi hale getirecek arkadaşlar.
E, sizin de sorunlarınız, yani bu şeyle ilgili geri bildirimleriniz varsa bakın burada geri bildirim gönder diyor. Buradan gönderiyorsunuz geri bildiriminizi. Ya şöyle geliştirebilir. Şunu da ekleyin. Yani ben şunu şunu istiyorum. Buradan e, yolluyorsunuz. E, işte hatayı vesaire. Onlar geliştiriyor arkadaşlar. Gerçekten işe yarar bir uygulama. Tabii ki Google Flights'ın yerine geçmiyor. Google Flights yine aynen devam ediyor. Google Flights'tan da çok ucuz uçuşlar bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında zaten Skyscanner var. Kayak nokta co nokta U K var ya da kayak nokta com. Onları da ben tavsiye ediyorum arkadaşlar her zaman. Ben kendi kanalımdan, e, olabildiğince her zaman en ucuz uçak bileti nasıl alınır bunları anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım size faydalı oluyordur. E, faydalı oluyorsa lütfen, e, bu videoyu beğenin ki göreyim ben fayda-, faydalı oluyor mu? Ve, e, bu videoyu beğenirseniz, e, yeni içerikler de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yine kanalıma abone ol-, olmayı unutmayın. E, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.